Evet, merhaba değerli canlar. Merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun. İyi günleriniz olsun değerli canlar. Yolun kenarına geldim. Şöyle haşhaşların içine,
Şu anda yengem haşhaşların içine girdi.
haşhaşın içine girdim.
Evet.
Kız anam buralarda nasıl güzel, nasıl güzel. Allah yarabbim sen büyüksün. Şöylecik. Evet. Hah.
Cennet cennet.
Cennetmiş burası ya, cennetmiş. Haşhaş tarlası burası. Değerli canlar, haşhaş tarlasına geldik. Ay. Haşhaş tarlası, çiçek tarlası. Elini çek, elini çek, elini. Hah. Evet değerli gönül dostları, değerli canlar. Böyle bir cennet yok. Bunları biz yaşıyoruz, geziyoruz değerli gönül dostları.
Evet aşkım.
Evet, Allah bugünleri de gösterdi. Şükürler olsun.
Amin.
Allah'ıma bin şükürler olsun.
Amin.
Böylecik şu güzelliğe bakar mısın? En altta bir şey beyaz yer var. Oraya basarsan fotoğraf çeker. En altta.
Bastım.
Ha, bir daha bas.
Bir daha bastım.
Ha, ama çekiyor değil mi?
Çekiyor.
Evet, teşekkür ediyorum canım.
Bir şey değil aşkım.
Kameracım, kemara, kameracım Hüsniye.
<laughs>
Hüsniye Kara. Evet, yeğenim. Değerli canlar, böyle bir güzellik yok. Ay böyle bir güzellik yok.
Bu da benim aşkım. Şu anda haşhaşların içinde.
Evet. Evet. Böyle bir güzellik yok. Hatıra olsun diye şöyle şunları alsam bir şey olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Bu bize hatıra kalsın. İki tane.
Bir daha al. Aa, şu büyüklerini al, büyüklerini.
E, yok. Adamların zararında bulunmayalım. Hayır.
Kız büyüklerini al da şey yaparız.
Yok. Bu bir işe yaramaz.
Saksının içine koruz.
Yok, bu bir işe yaramaz.
He, ana köküne koy.
Vallahi. Evet. Değerli canlar, haşhaşımızı da aldık. Bunu boyayacağım. Görüşürüz. Dursun. Sen yine de çek.
Çekiyorum.
Çekiyorsun.
Bir de ben gireceğim.
Görüyorum.
Sen gel.
Çekiyorsun. Bir de sen gir.
Res resim de çek.
Evet. Şurayı tut.
Tut. Resim de çek. Sen nerede girdin? Hatun.
Ay. Ha, oradan girdim. Şuradan şöyle. Evet. Şimdi Hüsniyeciğim gidiyor. Ay böyle bir güzellik yok ya. Oh, oh, oh.
Şu anda Merzifon'dan keyif yapıyoruz.
Evet. Mersivan Havalimanı'nda çiçekler arasındayız değerli canlar. Böyle bir güzellik yok ya. Şu güzelliğe bakar mısın?
Bunu boyuyoruz muyuz?
Ha, sen de büyüğünü aldın. Bak ben kıymadım onlara.
Yo yo yo. Yo kendin al getir, ben istemem. Bir tanecik onu boyalayacağım, saksının içine koyacağım.
Aynen ben de.
Adamların zararında bulunmayalım. Günah olur. Adamın zararında bulunmayalım değerli canlar. Evet, şöyle bir yeşillik yok, böyle bir güzellik yok. Ah canım benim, ah ah ah, gönlümün çiçeği, gel gel. Sen çıkmazsan olmaz canımın içi. Gel şöyle şöyle dur da seni çekeyim. Ha. Evet.
Resim çek.
Çektim.
Teşekkür.
Çektim çektim çektim. Evet. Ay.
Hı, çıktı.
Hı. Böyle bir güzellik yok.
Çek.
Dur bir dakika çekeyim.
Ya bir olmaz mı?
Dur gidecek ya. Sen de çıkacaksın mı buraya? Geleceksin mi? İyi tamam. Dur. Fotoğrafını çekek. Heh.
Hı.
Tamamdır. Hadi Hüsniye. <laughs> At gitsin, at gitsin, eskimişse at gitsin.
Nerede duruyor? Ha.
Hey, hey, hey. Şu güzelliğe bakın Allah'ım, şu yeşilliğe bakın.
Ne güzel bir şey ya.
Evet ya, baharın güzelliği, çiçeklerin güzelliği. Değerli gönül dostları, e, ekinler burada bayağı başak olmuş, çok güzel.
Alatma
He?
Alatma ama kurumamış.
Tarafa gelen arabalar hep çoğun arabası.
Ya.
Hmm. Evet, değerli gönül dostları, böyle bir güzellik yok.
Poşet olaydı ben şu ekinleri şey tikenleri alırdım. Aa şunu.
Şu tikenler her şeye yararlı ya İsmet.
Poşetiyle birebirmiş dayı. Yemin ederim ki.
Aha şunu şeyi alıyorlar biliyor musun?
Poşet yok.
Bak bak.
Bıçak var, poşet yok.
Aha ha. Şu şeyler var ya, şunlar.
Varsa getir alak dayı, şunu üstünü soyun, içindekini yiyin şekeri.
Aha geliyor uçak.
Uçak geliyor.
Aha da uçak geliyor.
Evet.
Aha da şey Gülşah'ın uçağı geliyor. He?
He he.
He he. Bak nasıl şey yapıyor. Gülşah'ın uçağı geliyor, geliyor, geliyor.
İniyor iniyor.
İnecek, inecek, inecek. Yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. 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 Evet, yaklaştı. Merzifon'a iniyor.
İndi, iniyor.
İniyor, iniyor, inecek, inecek. Tam nasıl güzel biliyor.
İndi, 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 indi.
Ay, Allah razı olsun. Bu pilotlardan.
Aha indi.
Ha indi, gördün mü?
İndi.
Evet.
İşte böyle, biliyor musun?
Hı.
Vallahi. Bıçak da vardı kapının şeyde.
Bunu neyle boyayacağız? Ojeyle mi?
He. Öyle de olur. Gitmez çıkmaz işte.
Benim oje yok da. Getir dayı getir.
Getir getir. Ha şunları alalım güzel güneli. Her derde devaymış ay bunlar.
Her dedi bırak şekere birebir.
Her derde deva. Yolun üstünde durduk. Bu çiçeklerden toplayacağız. Dur. Dur. O değil, o değil. Şunlar da yeşil.
Bu da bu da yenge.
O da mı aynı diyor.
Tabii.
Eline batırma.
Evde soyarız.
Hı.
Bu şekere birebirmiş dayı. Şekeri yok ediyormuş. Vallahi vallahi.
At bir tane buraya sen bakalım. Al.
Ben çok aradım bundan bulamadım.
Hı.
Benim çantamda da devamlı bıçak olur ha.
Aferin kız. Ne olur ne olmaz. Ha şunlar daha güzel. Heh. Büyüklerini al güzel yine öyle. Hı. Eline battı ha. Şurayı da atsana içine elindeki.
Baktın mı dayı? Al bıçağı vereyim dayı.
Ha onlar öyle.
Yok sen yap sen.
Ha o, elini şey yapma, onlar hemen çıkar.
Şunlardan mı alayım?
He, he, oradan değil, daha ileride var ya kuzum. Hı. Daha ileride var ya. Hı. Ta o tarafa ne gerek var? Organik ne güzel mis gibi. Daha taşın efeli, efelik de varmış bak orada. Geçen bir efelik sardım.
Ya.
Vallahi bir güzel oldu. Bak buradan birisi almış toplamış, gördün mü?
Hmm.
Şurayı toplamış. Yani herkes de, derde deva yani.
Tabii canım. Doydun mu dayı? Isırayım.
Evet, soy onu. İçinden beyaz bir şey çıkıyor bunun.
Aynı.
Etini şey etme. Ay böyle bir güzellik yok ya. Şöyle bir güzellik yok. Yavaş.
Düşer.
Yavaş.
Ha. Aa, şu beyaz. Aha. Gülüm bak orayı çevir bir. Heh.
Çok güzelmiş ya.
Heh. Ha, onlar elinden al, alıyorsun. Onun ye, şeyleri yeniyor.
Bakayım içine.
Hacık. O içindeki beyazlar ha.
He he dayı.
Hı. Ben sana verdim. Neydi? Çiçekler içinde bir seni seçtim. Kalbime aldım, ben seni aldım.
He. Biliyorum dayı, sana söylüyor.
Ne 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 ne. Heva.
Dayı sana söylüyor dayı.
He he.